Arkadaşlar merhabalar. Bugün günlerden yedi Ekim Pazartesi. Şu an saat on iki falan, gece on iki, yani sıfır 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 civarı. E, bu videoyu muhtemelen yarın yüklerim. Siz ne zaman izlersiniz onu bilemiyoruz. Allah ne zaman izin verirse. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Endemik Yayınları T Y T Deneme Series diye böyle bir isim koyuyorlar. Ben anlamıyorum. Limitte yok aktör, dublör. Abi bir de iki de yani üç de niye böyle yapıyorlar anlamıyorum. Belki bir hikayesi vardır ya. Şimdi ön yargıyla da yaklaşmayalım. Ee, bunun hakkında konuşacağız. Günlük çalışmamı söylemeyeceğim. Ya işte yine yedi sekiz saat falan çalışıyoruz bu aralar. Ee, güzel çalışıyoruz yani. Geçen videoda dediğim gibi. Ee, onu, onu da anlatınca video çok uzuyor. Bir de normalde parafa da girdim. Ee, bunun netini söylemeyeceğim. Ee, bunun netini söyleyeceğim de şimdi söylemeyeceğim. Çünkü ben bunun analizini henüz yapamadım. Analizini yaptığımda bununla ilgili bir video daha çekerim. Yani yarın çözümleri gelirse, e, analizini yapamama sebebim de çözümleri yok. Çözümleri yarın gelirse yarın akşam inşallah çekeriz bunun videosunu da. Ee, şimdi hemen geçelim. Arkadaşlar şimdi öncelikle ben netimi söyleyeyim. Bu arada en düşük netim geldi mezun senesindeki endemikte. Ee, ama onunla güzel bir konuşacağım yani. Çünkü bir olay gördüm. Belki e, sizde de benzerini yaşıyorsunuzdur. Onunla ilgili ben de biraz tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Türkçe otuz iki buçuk, sosyal on dört, matematik otuz beş yirmi beş, fen on altı buçuk. Totalde ise doksan sekiz yirmi beş gibi bir net geldi. Şimdi bu deneme benim mezundaki en düşük netim geldi. yüzden aşağı yoktu normalde. Yani yüz on bile vardı. yüz beş, yüz altı, yüz üç o civarda geliyordu. Bu doksan sekiz yirmi beş geldi. Bu arada bunu asla küçümsemiyorum. Ben geçen sene yüzün üstüne çıkabilmek için nelerimi verdim yani. Anlatabiliyor muyum? Yani çok zor bir şey de hani o zaman neleri, o zaman neler neler verdiğim için de şu an e, belli bir seviyedeyim yani. Aslında o zaman o zamanki çalışmalarım sayesinde oldu. Yoksa şurada mezuna kaldıktan sonraki bir aylık çalışmamla ben böyle olmadım. Anlatabiliyor muyum? E, ama yine de hani diğer netlere göre düşük gelmesi biraz düşündürdü. Ulan dedi falan filan filan. Şimdi çözümlere e, cevap anahtarını ararken bir yorum gördüm. Denemeyle ilgili biri demiş ki işte e, bence işte moral bozmak için yapılmış bir denemeydi. İşte bazıları işte demiş zor bir denemeydi. Gereksiz işte böyle de gereksiz deneme yorumu falan gördüm. Abi bak şimdi bu yanlış bir düşünce. Ben geçen sene de çünkü ben o ilk senem olduğu için on ikinci sınıf ilk senem olduğu için ben de böyle düşünüyordum. Ama bu çok yanlış bir düşünce. Neden biliyor musunuz? E, bunu biraz daha iki bin yirmi dört Y K S'ye girenler anladı. Çünkü e, normalde ÖSYM hani belli standartları olduğunu düşündüğümüz bir kurum ama öyle değil. En basitinden T Y T'de girdik abi. Herkesin ağzında ne vardı? Ee, işte mesela yorumlara falan bakıyordum. Ee, abi işte Zattiri Zottiri yayının denemesine girmiş çıkmış gibi hissettim. Ya bunu ben de hissettim. Gerçekten. Hiç benzemiyordu sorular, çözdüğüm sorulara. ÖSYM sorularına da benzemiyordu çoğu soru. O yüzden çok garipsemiştim. Ama e, Bu da bize neyi gösteriyor? ÖSYM'nin standartının olmadığını gösteriyor. En azından her, her noktada standartlı bir şey değil. Yani bazı şeylerde standartı var tabii ki de. Mesela geometride e, yıllardır belli soru tipleri çıkıyor. Ve bu da hani insanların geometri kolay net toplamasını sağlıyor. Yani özgün sorular da oluyor ama belli şeyler, kalıplar var. Ya da Türkçenin düşündürücü olması çoğu sınavında. E, bu sadece belki de Y K S ile sınırlı değildir. Çünkü ÖSYM kaç tane sınav yapıyor? T U S'u var, D G S'si var, A L E'si var, D U S'u var. Anlatabiliyor muyum? D U S diye bir şey vardı herhalde. İnşallah sallamıyorumdur. Hani e, bu Türkçe'de sorduğu K P S S'si var. İşte bu Türkçe genel olarak bir e, zor soruluyor sanırım. Çünkü neden? Adamların bu da belli bir standart var mesela Türkçe'de. Ama abi sen ne biliyorsun? Belki seneye Türkçeyi inanılmaz basit yapacak. Bunun bir garantisi yok. En basitinden ben kendimden örnek vermek istiyorum. Abi e, geçen sınava girmeden işte Y K S iki bin yirmi dörde girmeden önce e, çıkmışları falan çözüyoruz ya. Çıkmışları çözdüm abi. A Y T kimyada ortalamada kaç soru var? İşte iki bin on dokuzdan bu yana çözdüm. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Kaç etti? altı. altı kere on üç kaç yapar? yetmiş sekiz. Değil mi? Yanlışımız yok değil mi? Ya işte altmış yetmiş soru. Benim bir iki tane yanlışım anca çıktı. Çıkmadı bile. Bir tane çıktı. Bir tane dikkat hatam çıkmıştı. Ben ne dedim? Oğlum işte A Y T kimya. Bu arada bunu ben, ben diyorum. A Y T kimya basit diyorum. Bak adam böyle böyle sormuş yıllardır. Kolay soruyor kanka. Kolay soracak, merak etmeyin. Bunu ben diyorum. Benim sınıfımdaki arkadaşlarım da diyor. Çoğu insan bu görüşte. Abi ne oldu? A Y T kimyada kendini zorlamayan patladı sınavda. Ben kendimi zorlamadım. E, üç dört beş ve orbital çözdüm. üç dört beşteki zor sorulara kendimi asla vermedim. Orbitaldeki zor sorulara kendimi o kadar vermedim. Ne de olsa böyle çıkmıyor. Ne de olsa bu kadar zorlamaya gerek yok diye. Gerçekten yayın evleri de çok zor sormuyordu denemelerde falan. Benim her zaman full'e yakın gelen kimya dokuz buçuk net geldi. Anlatabiliyor muyum? En basitinden bu bir standartsızlıktır. Ya da hani belki de bunu bilerek yapıyorlar. Çünkü abi mesela ben e, beş bin hedefliyordum, tamam mı? Abi beş bin hedefleyen beş bin insan yok. Keşke öyle olsa. Keşke beş bin hedefleyen beş bin insan olsa da hani senin sıralaman beş binin içinde sıralansa. Sen hedefini yapabilsen ama o aralıktaki şeyi kestiremezsin. beş bin insan en az yirmi bin otuz bin insan vardır. Belki de daha fazladır. Böyle olduğu için insan ÖSYM, insan nereden? ÖSYM diyor ki ya ben beş bin insanı sıralamıyorum ki beş bine girecek. Orada yirmi bin insan istiyor orayı. O zaman ben o yirmi bin kişiden öyle bir beş bin seçmeliyim ki, onu öyle bir sıralamalıyım ki sadece kazanımları ölçerek yapmamalıyım bunu. Yani çünkü ne, hani gerçekten çok böyle ölçücü bir sınav yapsa, anlatabiliyor muyum? Herkes mutlu olur. Ee, ama abi bu sefer de belki başka sorunlar ortaya çıkacak. Adam bunun yetmeyeceğini düşünüyor. Ee, hani e, burada kastım şu. Soru, soru çözebilme, soru anlayabilme, sorulara hakim olabilmenin yetmeyeceğini düşünüyor. Psikolojiyi de etken yapıyor. En basitinden bu sene A Y T matematik yani çok psikolojik bir sınavdı. Abi çok kaliteli sorular vardı. Çok zor sorular vardı. Ama sınavda psikolojisini iyi yönetemeyen patladı gitti sınavda. Ya ben o, ya ben otuz beş otuz altı ya bu, bu netleri bile yapmazdım A Y T matematikte ya. Çok çok iyi yapardım. Gerçekten bak, kendimi övmek için demiyorum. Harbi diyorum, çok iyi bir seviyeye getirmiştim. Tabii ki de oluyordu. Ee, mesela üç D'de bir kere patlamıştım.
İlk üç D'de ağır patlamıştım. Çünkü ilk defa o zaman zor soruları görüyordum. İlk üç D A Y T'de. Onun dışında Paraf'ın sonlara doğru bir denemesi vardı. Bayağı bir patlamıştım. Yani otuzun altına düşmüştük. Ama onun dışında benim sürekli böyle kırka yakın gelirdi netlerim. Abi sınavda otuz geldi. üç, üç buçuk netim dikkatten gitti. Toplamda yedi netim dikkatten gitti. Ama bak gerçekten hani böyle şey dikkat değil. Ya işte sen Yasince onlara dikkat diyorsun da onlar sınavda olur. İşte sen bilgin hata, bilgi hatan var ama işte sınavdan sonra gidiyor. Yok abi, bildiğin okuma hatası, toplama hatası. Yani on beş ile on ikiyi toplarsın otuz bulursun. Bu tarz saçma sapan toplama hatalarından, e, fende, fizikte mesela okuma hatalarından, yine kimyada bir tane okuma hatasından benim yedi netim gitti. Ve bu yedi net bana mezuna kaldırdı ya. A Y T'de ben o yedi neti yapabilseydim belki şu an top makinedaydım. Anlatabiliyor muyum? Belki daha güzel bir yerdeydim. Belki de tıp yazmıştım, gitmiştim. Yani muhtemelen beş bine yakın bir sıralama gelirdi. O yetmiş A Y T yapmış oluyordum çünkü öyle olsaydı. Anlatabiliyor muyum? Ama işte adam psikolojik de sınav yapıyor. Ve hani biraz bunu tecrübe eden insanlar artık şeyin farkında. Abi zor denemeye girmeliyim ama zordan ziyade farklı denemeye de girmeliyiz. Mesela ben bu denemeyi şimdi nasıl bağlayacağım? O kadar bak beş dakikadır, beş altı dakikadır ÖSYM'nin mantığı hakkında konuşuyorum. Benim gözlemlediğim kadarıyla. Şimdi buna nasıl bağlayacağım? Abi bak şimdi bağlamayı şöyle bağlamayı gösteriyorum. Bak Türkçenin ilk dört sorusunu görüyor musun? Full paragraf. Kitap paragraf şey deneme paragrafla başlıyor. Tamam mı? Ee, hemen şurayı da göstereceğim. Bir tane daha bir şey göstereceğim bundan sonra. Bak yirminci soru. E, normalde ilk sayfada alıştığımız soru tipi e, boşluk doldurma sorusu. Şimdi bak burada artık diyeceksiniz ki yok gari. Bak görüyor musun? O, e, ikili metin soruları. Soru kaç? yirmi bir. yirminci soru bay, bay, ya bak yirminci soru başta görmeye alıştığın boşluk doldurma sorusu. yirmi bir, yirmi iki, yirmi sekize kadar sonda görmeye alıştığın e, şey sorusu. Metin sorusu, paragraf sorusu. Şimdi e, normalde ben şöyle bir şey fark etmiştim geçen sene. Ben mesela e, klasik ÖSYM tipi e, paragraf e, şey e, ÖSYM tipi e, şey görünce, deneme düzenini görünce Türkçe'de tık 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 çözebiliyordum. Ama biraz farklı olsun mesela Bilgi Sarmal'ın arada böyle denemelerini de yapmıştı bunu. Biraz farklı olsun bir afallıyordum. Yani bir e, hani soruları çözmende bir sıkıntı olmuyor ama mesela bir beş dakikan gidiyor mesela en basitinden. Ekstra. Şimdi böyle denemelere girmek o yüzden çok önemli. Çünkü nereden biliyorsun? Belki ÖSYM alacak o sonlarda sorduğu paragrafı üç tane soruyor değil mi? üç çarpı ikiden altı soru soruyor. Belki bu sene altı çarpı ikiden on iki soru soracak. Anladın mı? Yarısını başa koyacak, yarısını sona koyacak. Ya bunlar uçuk ihtimaller. Hani bunlar e, olmasını istemeyeceğimiz distopyalar ama e, nasıl diyeyim? Olabilir yani. Adamların standartı yok. Anlatabiliyor muyum? Biraz e, gerçekten bilinçli bir öğrenci bunları bilmeli. E, hani böyle kuruntu yapmaya da gerek yok. Ya böyle olursa, ya şöyle olursa deyip her şeye çalışamaz çünkü. Kimse yani bunu yapabilen zaten hayatınız sadece Y K S'ye adamıştır. Her ihtimali düşünecek kadar bu sınavda takıntılıdır. Yani böyle bir insan olmayı da bence çoğu insan istemez. Tabii ki de e, yine bu kişisel tercih meselesidir. Bazı bununla mutlu oluyordur. Ama hani ben mesela kendim kişisel olarak her şeyin inciğinin cinciğinin böyle Her şeyin böyle detayını öğrenecek kadar bu sınava hakim olamam asla. Anlatabiliyor muyum? Yani günde ben on beş on altı saat ders çalışamam. Bir, bu bir noktada onu gerektiriyor. Ama mesela en basitinden şöyle bir değişik bir denemeye girdiğinde, sadece Türkçe'de değil, şimdi anlatacağım. Mesela sosyalde, e, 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 bu arada az önceki cümlemi bitireyim de, hani böyle değişik bir denemeye girdiğimizde e, ağlamak vahlamak yerine biraz daha ben bunda e, neyi yanlış yaptım, neyi doğru yapabilirim? Yine böyle bir şeyle karşılaştığımda, ÖSYM'de böyle bir şeyle karşılaştıysam nasıl bir önlem almalıyım? Bunun üzerine düşünmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü gerçekten adamlar yine yapar. Yani bu deneme e, bence hani ÖSYM'nin, hani insanlar diyor ya kafasında gerçekten bak şu an mesela ben bunu çözdükten sonra ya ÖSYM tipine uygun değil diyebiliyorum. Ama ÖSYM'nin tipi bir anda değişebiliyor. Anlatabiliyor muyum? Mesela ÖSYM'ye en benzeyen yayın neydi? üç dört beş değil mi? Yani çoğu insan bunu der. üç dört beş. Abi bu seneki sınav üç dört beşin üç dört beş ile benzer değildi mesela bence T Y T'de. Anlatabiliyor muyum? A Y T'de de aynı şekilde. Yani anlatabiliyor muyum? Orada kesin konuşmakta bence hata var. Ee, biraz insanlar hani kaçış noktası olarak görüyor. İşte böyle sormaz, böyle çıkmaz mantığını. Ama abi çok yanlış bir şey. Ee, yapmamak lazım. Ben de yapıyordum. Ben de mesela bu sene asla yapmayacağım. Onun dışında mesela tarihte bu sene iki tane bilgi sorusu geldi. Bak adam bir tane bilgi koymuş buraya. Ee, hemen gösterelim. Ee, şey... Anadolu Selçuklularının başkentini taşırtan olayı soruyor. Birinci Haçlı Seferi. Bugün T, ben T Y T A Y T tarihi birlikte çalıştığım için bu bilgiyi bugün öğrendim. Denemeye dün girdik. E, aslında hani A Y T tarihiyle birlikte çalışınca gerçekten bu bilgi soruları kaçırılmaz diye düşünüyorum. Tabii e, bilmiyorum. İnşallah öyle olur yani. E, neyse ama mesela yorum soruları da çok zordu. Gerçekten yorum sorusu bak. Upuzun bir yorum sorusu vardı. Yani şurada hani e, İstanbul hükümetinin işte fetvası, sonra ona karşı Ankara'da Rıfat Börekçi miydi? Aynen, Rıfat Börekçi Ankara Müftüsü'nün Atatürk'ün ve Kuvayi Milliye'yi destekler fetvasıyla ilgili bir soru. Abi o kadar zorlandım ki bu soru. Normalde çok klasik bir e, Kurtuluş Savaşı sorusu. Ama o kadar zordu ki. Yani ne diyeceğimi şaşırdım. Anlatabiliyor muyum? Yine mesela felsefede karışık böyle güzel metinler vardı. Anlatabiliyor muyum? Din biraz daha okeydi. Yani sosyalde de böyle bir e, farklı bir senaryo. Aslında bu seneye benzer bir senaryoydu aslına bakarsan. Çünkü hani zor, tarihte bilgi sorusu var, işte felsefe zor. Anlatabiliyor muyum? Hani yine bir farklılık var ama. Hani böyle bir öğrencinin alışmadığı, kaçmak istediği şeyleri yapmışlar. Mesela ben yine on dört net yaptım. ÖSYM'de de on dört, on dört net yapmıştım sosyalde. Onun dışında hemen matematiğe geçelim. on iki dakika olmuş bu arada. İnşallah on beş dakikada bitirebiliriz. Matematiğe geçelim. Abi matematikte hemen şunu söyleyeceğim. Ben bak matematik en iyi netim bu sınavda matematikte. otuz beş yirmi beş yaptım. üç yanlış bir hoş. İkisi de dikkat hatası. Ee, ben bunu niye bu iyi yapabiliyorum? Çünkü ben bu sınav özelinde hani T Y T matematiği niye iyi yapıyorum diye şimdi on dakika masal anlatmayacağım. Bu sınavın mesela endemikte zorlanan insanlar olabilir. Çünkü neden? Endemiğin T Y T matematiği biraz daha farklı bence. Çünkü çok işleme dayalı sorular var. Problemlerde bayağı işlem soruları var. Ee, o yüzden hani İşlem bu kadar hani fazla işlem yoğunluğuyla haşır neşir olmamış öğrenciler burada bir tık zorlanabilir. Ben neden mesela zorlanmadım? Ben endemiğin fasikülünü çözmüştüm. Ee, geçen sene yaza geçecekken yani e, problem olarak zaten bir o kitabı çözmüştüm. Bir de Apotemi'nin yarısını çözmüştüm. Zaten kalan yarısını da bu sene çözüyorum. Bunu söylemiştim. E, ve hani o böyle yoğun işlem gerektiren testlerde bana biraz katkı sağladı açıkçası. Mesela bu sınavda buna benzer bir e, senaryo olduğunu düşünüyorum. İşte problemlerde. Ee, ve hani biraz işime yaradı bu. O yüzden de e, çok da böyle uzun da sürmedi matematiği bitirmem. Matematikte bir eleştirim yok açıkçası. Yani iyi bir sonuç aldım. Daha da iyi yapılabilirdi. İki tane dikkat derli sonuçta. Onun dışında hani e, biraz daha hani işlem yoğunluklu olduğu için gerçekten bu hani ÖSYM bugüne kadar çok yapmamış bunu. Anladın mı? Ya ama yine aynı kapıya çıkıyoruz. Sürekli aynı kapıya çıkıyoruz. Ya yaparsa? Anlatabiliyor muyum? Ya burada da e, öğrencinin böyle çok da öğrencinin öğrencinin sanki ben anasını satayım otuz yaşında kırk yaşında eğitimciyim de hani bizlerin daha doğrusu e, bizlerin burada hani tercih meselesi. Ya ben abi vaktin varsa mesela e, işlem yoğunluklu testler de çözebilirsin. Ama mesela diyorsan abi burada risk de alabilirsin. Ya bu tamamen kişisel bir tercih. Anlatabiliyor muyum? Ya bu şey gibi bir şey. Mesela ben geçen sene yine e, T Y T Sosyal'e böyle detaylı çalışma yapmazdım. Aynı branş denemeleri üzerinden götürdüm. Çünkü benim e, okula gittiğim için, kursum olduğu için çok vaktim yoktu. Ama bu sene mezunum, vaktim var. A Y T tarihle beraber çalışıyorum T Y T tarihi. Anlatabiliyor muyum? Ya bu gerçekten e, ihtiyaç meselesi olduğunu düşünüyorum bunun. E, o yüzden hani ben burada dedim diye işte her şeye çalışmalıyız gibi bir düşünce algılamayın. Hedefiniz doğrultusunda şeylere çalışmaya çalışın. Bu gerçekten sizi rahatlatır bir noktada. E, bir noktada da hani yapabileceklerinizin farkında olun. Ya ben mesela e, bireysel çalışamıyordum abi geçen sene. Neden? Çünkü benim sabahtan akşama kadar dershanemde geçiyordu vaktim. Şey dershane diyorum. Okul kursunda geçiyordu. Çünkü okula gidiyorum sekizde. Ya ben zaten okula gitmem iki saat sürüyor. Yol günlük üç saat yola gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Benim günlük üç dört saat taş çatlasın bireysel çalışmam oluyordu. üç üç buçuk saat falan. Onun dışında sürekli okuldaydım ve ben de bütün programımı ona göre entegre ettim. Okuldan bütün verimimi almaya çalıştım. Çünkü dershane gibi bir sistemdi yani. Biz sabahtan akşama kadar okulda kalıyorduk. Anlatabiliyor muyum? Yani e, herkes kendi ihtiyaçları doğrultusunda çözüm bulmalı. Ama benim bu videoda biraz bahsettiğim şeyler e, hani e, nasıl diyeyim? Kaç kaçmamamız gereken gerçekler. Ya ben bak e, istesem istemesem paylaşmazdım. E, benim yüz on yaptığım deneme de var. Onu paylaşma, onu paylaşmak yerine bunu paylaşmak bana daha mantıklı geliyor mesela belki de. Anlatabiliyor muyum? E, hani kaçmaya gerek yok. Mesela benim aa işte ya oğlum sen mezunsun on üç K'dan bıraktın doksan sekiz T Y T ne insanlar seninle e, yazacak, kötü yorum yapacak. Böyle bir düşünce mantığı yok. Umursamayın abi, kimseyi umursamayın. Ya bu netleri ileride kimse umursamayacak. Anlatabiliyor muyum? Başlangıçta ne yap-, yaptığın netleri ileride kimse umursamayacak. Sen Bunlardan ders çıkarman lazım. Bunlardan ders çıkardığında yükselirsin. Ders çıkarmazsan, aynı hataları tekrar yapmaya devam edersen yani üzücü sonuç, üzücü bir sonuçta karşı karşıya kalırsın. Ya bu gerçekten biraz da hayatın kuralı ya. Bu sadece sınavla ilgili değil ki. Herhangi bir şeyde de sürekli aynı şeyleri yaparak ve bu yaptığımız aynı şey de yanlış bir şeyse pek bir başarı elde edemeyiz bence hayatta da. Oğlum ne kadar uzadı video. En sonunda şunu söyleyelim. E, fen hakkında da ben fenini beğenmedim. Ya artık bunu söyleyeyim artık. Bu emnemiye de biraz sallayalım ya, e, en azından. Fenini pek beğenmedim. Yani bir iki soru güzeldi. on yediye üç geldi benim ama hani şey on altı buçuk geldi. on yedi iki bir geldi ama pek beğenmedim. Yani yine de kat, güzel şeyler katan sorular da oldu. Bunun üstünde fenin hakkında da pek konuşmak istemiyorum. Ee, öyle arkadaşlar. Ee, bu video biraz en uzun videomuz oldu. İnşallah izlenir. Ee, hani videoda hani e, zaten iki x'te izliyor çoğu insan. Ee, inşallah vaktinizi de çok almamışızdır da. E, aldık biraz işte. Ya en azından belki bir şeyler katmışımdır. Ee, ben de sonuçta bu sınava giren e, güzel bir derece, yani derece olmasa da güzel bir sıralama yapmış bir öğrenci olarak e, bir daha bir sınava girmiş, girecek bir öğrenci olarak tecrübelerimi e, aktarmak istedim. Anlatabiliyor muyum? İnşallah olumlu bir şekilde bundan yararlanırsınız. E, parafın analizini yaptığımızda da onunla ilgili de bir video gelecek. O muhtemelen o kadar uzun olmaz çünkü parafta öyle bir anormal bir sınavlık yoktu. E, bu sınav biraz anormaldi açıkçası. Siz de e, yorumlarınızı yapın lütfen. Nasıl geçti deneme? E, ne düşünüyorsunuz? Bunun hakkında da yorumunuzu yapın. Aşağıda da e, merak ettiğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Herkese iyi geceler. Ya, ne zaman izliyorsanız artık. Görüşürüz.